Kız öfkeyle şoföre bağırdı. Arabayı hızlandır. Şoför hemen gaza bastı. Bir süre sonra kız yine dedi, duymuyor musun? Daha hızlı sür. Eve on dakikada varmak istiyorum. Şoför saygılı bir ses tonuyla cevap verdi. Hanımefendi, zaten hızlı gidiyorum ama yol iyi durumda değil. Daha fazla hızlanırsam kaza yapabiliriz. Kız öfkeyle bağırdı. Bana karşı mı geliyorsun? Seni kovarım. Karınla çocukların açlıktan ölür. Bunu duyunca şoför arabayı durdurdu. Kız sinirle bağırdı. Nasıl cesaret edersin arabayı durdurmaya? Şoför araçtan indi ve dedi ki, hanımefendi, arabayı durdurdum çünkü bana saygısızlık ediyorsunuz. Beni sebepsiz azarlıyor, tehlikeli şekilde hızlı sürmemi istiyor ve ailem hakkında kötü konuşuyorsunuz. Ben yanlış bir şey yapmadım ve beni haksız yere kovamazsınız. Kız kendini kaybederek şoföre tokat attı ve bağırdı. Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşuyorsun? Zavallı şoför. Şoför üzgün bir şekilde dedi ki, hanımefendi, neden bana vuruyorsunuz? Zengin olmak fakirleri aşağılamaya hakkınız olduğu anlamına gelmez. Ben dürüstçe çalışıyorum. Bana yaptıklarınızın bir gün karşılığı olur. Kız alaycı bir sesle dedi. İstersem şimdi hemen ortalığı ayağa kaldırır. Seni hapse attırırım. Sana bana saldırdığını söylerim. Şoför şaşkın ve korkmuş bir şekilde cevap verdi. Hanımefendi, nasıl olur da beni böyle korkunç bir şeyle suçlarsınız? Ben hiçbir şey yapmadım. Bunun üzerine kız kocasını aradı ve dedi, sana konumumu attım, hemen gel. Şoför arabayı tenha bir yerde durdurdu ve bana saldırmaya çalıştı. Bir süre sonra kocası geldi ve sordu. İyi misin? Kadın ağlayarak dedi. Biraz daha geç kalsaydın bu şoför bana kim bilir ne yapardı. Koca öfkeyle şoförün yakasına yapıştı. Yıllardır bizimle çalışıyorsun ve bugün bunu mu yapıyorsun? Bunu sana affetmeyeceğim. Şoför ağlayarak dedi. Efendim, lütfen beni dinleyin. Ben hiçbir yanlış yapmadım. Hanımefendi hızlı sürmemi istedi. Reddedince beni iftirayla suçladı. on yıldır size sadakatle hizmet ediyorum. Kadın bağırdı. Ona inanma. Polisi ara. Koca dedi ki, ben karıma tamamen güveniyorum. Şoför yalvararak dedi. Efendim, ne olur bana inanın, ben masumum. Bunun üzerine koca dedi. Peki, arabada kamera var, her şey ortaya çıkar. Arabaya gitti, kayıtları izledi ve birkaç dakika sonra dışarı çıktı. Sonra eşine sert bir tokat attı. Utanmalısın. Sırf gururun yüzünden masum bir adamı suçladın. Kadın şaşkınlıkla sordu. Beni sıradan bir şoför için mi tokatladın? Kocası öfkeyle cevap verdi. Evet, çünkü gerçek zenginle fakiri ayırmaz. Zengin olmak başkalarına kötü davranma hakkı vermez. Sonra dedi ki, şoförden özür dile. Kadın utançla şoförden özür diledi. Kocası da dedi. Bizden de özür dileriz. Eşim seni haksız yere suçladı. Lütfen işi bırakma. Şoför cevap verdi. Efendim, özür dilemenize gerek yok ama artık burada çalışamam. Saygının olmadığı yerde kalmanın anlamı yok. Fakir olmak suç değildir ama ne yazık ki bu dünyada fakirin gerçeğini kimse dinlemez.